Ya Seyyid-i Sadat, Ya Mucibet Davat, Ya Veliyyel Hasenat, Ya Refi'et Derecat, Ya Azimel Berekat, Ya Gafirel Hatiat, Ya Dafi'al Beliyat, Ya Semi'al Esvat, Ya Mutiyel Mesulat, Ya Alimes Sirri vel Hafiyat. Subhaneke ya la ilahe illa entel emanel emane hallisna minen nar. Sen ki alemlerin sahibi ve hakimisin, sana kul olmakla şereflendir bizi ey seyitler seyidi. Sen ki kimsesizlerin kimsesisin, dualarımıza karşılık ver ey dualara karşılık veren. Sen ki tüm güzelliklerin sahibisin, iyiliklerimizi sevaplandır ey hafızı ve ilim sahibi. Sen ki bizi şerefli bir kul eyledin, katında yeni mertebeler ver bize ey dereceler yükselten. Sen ki ömrümüze bereket verirsin, sana kulluğumuzu bereketlendir ey azim bereketler sahibi. Sen ki hataları affedersin, bize pişmanlık fırsatı ver ey gufran sahibi. Sen ki bizi hiçlik belasında bırakmadın, bizi belalardan koru ey belalardan koruyan. Sen ki biz yokluktayken var olma duamızı işittin, ince sızılarımızı işit ey sesleri işiten. Sen ki her isteğe hikmetle karşılık verirsin, bize istediklerimizi ver ey isteklere cevap veren. Sen ki gizli saklımızı bilirsin, hesap günü utandırma bizi ey sırları ve gizlilikleri bilen. Seni kusurdan tenzih eder, noksanlıktan takdis ederiz. Senden başka ilah yok ki bize medet eylesin. Bir tek sensin kurtuluşumuz, bir tek sensin sıkı sığındığımız. Bizi hiçliğin ateşinden kurtar. Bizi senden uzaklığın cehenneminden al. Amin.